Halkımızın daha sağlıklı ve hijyenik ortamlarda hizmet alabilmelerini sağlamak amacıyla çeşitli mahallelerimizde 4 adet kapalı semt pazarı ve 1 adet üretici pazarı inşa ettik.
Belediyemiz sınırları içerisinde günde 185 ton çöp toplanmakta ve depolama alanına nakletmekteyiz.
Okullarımız, sağlık ocaklarımız ve camilerimiz başta olmak üzere sosyal tesislerimizin de düzenli olarak temizliğini gerçekleştiriyoruz.